Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hardcore Minecraft oynayacağız. Hemen ısınmaya başlayalım. Dikkat. Ne böyle bir yere geldi. Abiler odun alacağım. Fazla bir şey istemiyorum. En fazla odun ya. Neyse ben de başka yerden alırım. Amaçlarımız köy bulmak. Tek amacım şu an o. Güzel dağlar varmış. Aa, ağaç mıydı o? Bu inşallah birazdan karşıma köy çıkar da yatak yapmak zorunda kalmam zaten. Ver onu bana abi. Bu serinin devamı gelecek. Yarın yeni bir tanesini atacağım. Diğer serimden de gelecek. Keşif konuşmadığım. Bu hardcore'da hep konuşacağım. Tabi ölmezsem. Koyun gel buraya. Kaçma. Geber. Yeni bir tane acıkmış. Şimdi hemen bir tahta kazma yapalım. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane de bundan yapalım. Hadi be. O güzel kovam olsun. Kova olsaydı gider şuradan su alırdım. Ama yok. Oo. Burada taşlık güzelmiş. Burada biraz taşlık. Aldım mı? Almışım. Güzel. Arkadaşlar ben kuzenimle mübarek hiç beceremediğimiz için hardcore'u ben kendi başıma girmeye çalıştım. İnşallah başarabilirim. Başaramazsak bilmiyorum. Belki daha hardcore serisi gelmez. Ama sizin isteğinize bağlı. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Devam etsin diyor, devam edin yazarsanız ederim. Etmeyin, etme derseniz ederim. Etmem işte.
Dur ben bir şey unuttum sanki. Şunu unuttum. Hemen bir tane kazma, bir tane balta, bir tane de kılıç. Güzel yatak yapabileceğiz, o güzel bir şey. Ay sana. Oo, burada koyun kaynağı varmış ya, güzel. Verimli etinizi, yününüzü, her şeyinizi verin. Lazım oluyor onlar bana. Güzel. Arkadaş bu vardığında bulmaya çalışacağım bu arada. Burası güzel bir yere benziyor. Ya hep çakıl mı var burada? Yeni biyom keşfedildi. Bakır dünyası. Çakır dünyası. Harbiden burada sadece çakır var. Acaba bir tane blok kırsam ne olur acaba? Çok merak ediyorum da. Heh, taşlık. Taşlık alan mı? Taşlar var da her yerde çakıl var. Ne oluyor? Aha demir. Sen bana lazımsın gibi. Demirimiz var. Güzel. Bir tane bir tanedir vallahi. İhtiyacım oluyor mu oluyor. Kalkan yaparım en kötü. Dikkatliymiş. Sarı yemezse şaşarım zaten. Yemezdi. Gibi. Standart. Haber. Tanecik ağaç kırıp yatak yapacağım. Oo, şeker kamışları da var. Güzel güzel. Envanter düzeni yapmaya çalışacağım. İhmal etmeyeceğim onu. Yanlış yaptık. Şöyleydi.
Daha sıkıntıya benziyor. Şu dağın arkası güzel bir yere getiriyor gibi. Kömür de gördüm. O kömürleri de alırım. O ne? Dürbün olsaydı bakardım. Yok hiçbir yerde. Şöyle gezek. Dağın arkasından gideceğim. Güzel bir kar mı o? İnşallah değildir. Ya daha deri botumu yaparım da şimdi bunlardan çıkan şeylerle. Oradan da gitmek sıkıntı yani. Boşuna siktir edin ya. <laughs> Kar ya. Ha, kömür. Güzel güzel güzel. Ver, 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 ver. Ha, şöyle ya. Oh. Uzaktan bakacağım. Boş. Aa, zümrüt. Zümrüt mü lan o? Harbiden zümrüt. Keşke demir kazmam olaydı. Bir sürü demir gördüm. Gelin bana, siz bana lazımsınız. Loğum var mı? Aşağı mı düştü? Bana gelmiş. 3-4 tane yünü de kullanayım, zaten ihtiyacım olmayacak.
Güzel. Gece mi oluyor? Aynen de öyle oluyor. Olur mu malı? Hadi ya. <clears throat> Evet. Demirlerimizi aldık. Kaç tane demirim oldu? 7 tane. Güzel. Tamam. Güzel güzel. Biraz daha demir bulsam güzel olur. Heh. Bu arada full toprak. Şuradan çıksam. Böyle gidiyor mu? İnşallah gidiyor. Abi bu ne? Bir şey diyeyim, burası bizim ağzımıza sıçar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Girin gidin.